İçki,Kumar pisliklerin haram etmişler. Hakiki insanların, ailesinin hürmeti insanlar, çocuklar emeğlerin kumara veriyor. İçki,Kumar, sigara zararlı hastalıktır. Haramların düşman insanlar, ailesinin hürmetilerin vermiş insanların, bir insanların haramdır. Kumar pislikler haramdır. Kumar zararlı hastalıkların pislik kumar haramdır.
Maşallah.
İçki,Kumar pisliktir. İnsanların çocuklar emeğlerin kumara veriyor. Ailesinin terbiyesiz insanların, pis insanların, psikoloji insanların haramdır. İnsanların huzur insanlar, akşam insanların evinde haram kumar haramdır. Kumar haram insanlar sigara zararlı hastalıktır. Haram. Perdeci mela.
Bəli, bəli, zaten xilas verdi.
Hadi
Maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. والذين المؤمنين ظالمين الفاسقين والحرامين الشراب والحرام الذين ظالمين الذين إن الله أذن والله أذن الله الحرام للين. İnsanların ailesinin hürmeti insanlar, pislik insanların terbiyesiz ailesini verecek insanlar. Vermiş emeğlerin haramdır. Kumar pisliklerin ailesinin huzuruyla insanlar, pislikler kadın insanların haram etmişler.
Ha, acemici.
Emeklerin pislik tozlu insanlar haramdır. Şimdi kumar sigara zararlı hastalıktır.
Hadi.
Sigara zararlı hastalıkların ailesinin hürmeti veren insanlar, terbiyesiz hürmeti insanlar, içki,Kumar pisliktir.
Peki Kur'an okumayanlar ne olacak?
Evet, Kur'an'ı okuyunuzun mesajı öldürürsün. Hayatıyla evli beyte durursun. Becittir Peygamberimiz Hazreti Abdullah emri ki becit insan nivê cennetin becit için kahvede kumar eketin kahvede şu içki bakar. Şimdi ben gene ciddi bu. Evet ciddi.
Şey yalan şimdi.
Evet ciddi kumar içki bakar kumar içki bakar. Şimdi içki kafa cara dekam cara insan
Ama Kürdi
İçki pisliktir. Haramların düşmandır.
Maşallah.
İnsanlar düşman insan verecek.
Şimdi hem düşmandır hem ailelerinden, içki de düşmandır ailesinden.
Evet.
Maşallah.
Bana ürüzü gene ciddi bu dedi.
Te gotê namaz Havlanın cehenneme gidecek.
Peki namaz kılmayanlar faiz ne olacak?
Avcına azap edecek.
Değer.
Nav avcı da azap edecek denen haşarına ve gidesin. Deseler Hazreti Resulullah aleyhi ve sellem deseler Hazreti Resulullah.
Peki zekat vermeyenler?
Zekat. Xudayı zekat ne desin? Salavat derste. Zina. Bu faizi.
Peki
Şu faizi haram.
faiz yapanlar ne olacak?
Haramdır. Yine günah. Evi faizi bir günah. Çünkü bu faizi haram değil. Faizi haram bu ya.
Değer.
İçki,Kumar pisliktir. Evet adamı kumar ket havada içki ve kumar ki zina ki faiz ki fahşadi ki pislik ki. Fahşadi de insan evet de kişi hüzü hüzü fahşadi.
Allahu Ekber.
İnsan Allahu Ekber söylüyor insanlar her okuduğunda insanı fahşadi de yani ayda terbiyesiz aile sahibini verir insanlar. Her zaman emeği temiz olan insanlar.
Değer.
İnşallah cehennem cennette Rabbil Alemin Müslüman haberleri cenneti bütün bu.
İnşallah. İnşallah. Amin. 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 Amin.
Elhamdülillahi Teala. Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.